Evet, değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi otuz dokuzuncu olağan kurultayımızı gerçekleştirdik. Herkes gördü ki bu kurultay sadece parti içi bir süreç, yarış değil, aynı zamanda Türkiye'nin içinde bulunduğu karanlığa bir ışık oldu. Sadece bir genel başkan, parti yönetimi seçmedik. Ülkemizde ezilen, adaletsizlikle boğuşan milyonların umudu olduk. O yüzden kurultay delegelerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Çünkü salt parti içi bir yarışı oy kullanarak yönetmediler. Türkiye'nin içinde bulunduğu bu durumda, bu durumla ilgili seksen altı milyona umut oldular. Bildiğiniz üzere bu ülkede emeklisi, işçisi, genci, ev kadını, herkes yoksullukla boğuşuyor. Bu ülkenin ekmek kadar, su kadar, aş kadar adalete ihtiyacı var. O yüzden bu kurultayımız çok önemliydi. Hem parti yönetimini seçtik, hem genel başkanımızı seçtik, hem de parti programımızı yeniledik. Türkiye'nin sorunlarına, Türkiye'nin dertlerine, içinde bulunduğu duruma çözüm olacak programdaki vaatlerimizi seksen altı milyonla paylaştık. Özellikle dört temel başlığımız var. Demokrasi, yönetim ve adalet. Evet, artık bu halk sadece seçimden seçime oy kullanarak denetimi gerçekleştirmeyecek. Beş yıl boyunca her gün bu ülkeyi yönetenleri seçilecek yönetimi denetleyecek. Adalet, bağımsız bir yargı, hukukun üstünlüğü, artık Adalet Bakanı'nın başkanlık etmediği bir H S K'yı önerdik. Kalkınma, ekonomi. Ekonomi artık şeffaf olacak. Birkaç müteahhit için, birkaç oligark için seksen altı milyon hakkını hiç kimse yiyemeyecek. Kur korumalı mevduat gibi rezaletler, üç beş şirketin almış olduğu garantili kamu projeleriyle geleceğimiz ipotek altına alınmayacak. Madenler halkın olacak, değerli madenleri, bu ülkenin altınını, bakırını yurt dışındaki birkaç şirkete vermeyeceğiz. Sosyal devlet, milyonlarca insan açlık sınırının altında. Artık bu bütçeden herkes hak ettiği payı, herkes hak ettiği hakkını alacak. İşte programda bunları belirledik.
Dış politika güvenlik. Hem çok önemli kadrolar geldi, hem programda güvenlik ve dış politika, politika ile ilgili çok önemli noktalar var. Yani sadece bir kurultay yapmadık. Hem tüzüğümüzü değiştirdik, hem parti programımızı değiştirdik. seksen altı milyona umut olduk. seksen altı milyona umut olmaya devam edeceğiz. Ve bu programı kapı kapı, sokak sokak, köy köy gezerek halka anlatacağız. Türkiye'yi aydınlığa, Türkiye'yi refaha çıkartacak bir parti programı oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Siz değerli basına, seksen altı milyona, kurultayımızı takip eden tüm yurttaşlarımıza teşekkür ediyorum. Üç gün boyunca hepiniz kurultayda konuşulanları, söylemlerimizi, eylemlerimizi seksen altı milyonla paylaştınız. Evet, dün itibariyle bütçemiz, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesi komisyonda görüşüldü. Komisyondaki görüşmeler sonuçlandı. Üzülerek söylüyorum ki bütçeyle ilgili bakanlıkların bütçeleri bir felaket. Onlar ne yaptı? Biz ne yaptık? Kısaca özetleyip seksen altı milyonla paylaşmak isteriz. Biz ne önerdik? Onlar ne reddetti? Değerli arkadaşlar, iklim değişikliği ile ilgili mücadeleye kırk milyar daha ayrılmasını, artırılmasını istedik, istedik, reddettiler. Tarım ve Orman Bakanlığı'nda otuz bin civarında ziraat mühendisi, gıda mühendisi, balıkçılık teknoloji mühendisi, gıda kontrol mühendisi, su ürünleri mühendisi, veteriner, veteriner hekim, biyolog istihdamı için ayrılan paranın kırk milyar artırılmasını istedik. Reddettiler. Tarım sektöründe istihdamı arttırmak, üretimi arttırmak için yüz milyar daha ek bir bütçe istedik, reddettiler. Sağlık Bakanlığı'nın bağımlılıkla mücadele için on milyar ek bütçe istedik, reddettiler. Koruyucu sağlık programına yüz milyar daha ek bütçe istedik, reddettiler. Öğretmen ataması yapılması için Milli Eğitim Bakanlığı'nda yüz milyar ek bütçe istedik, reddettiler. Çocuklara ücretsiz öğlen yemeği için iki yüz elli iki milyar ek bütçe istedik, reddettiler. Okullarımıza en az yüz bin temizlik görevlisi, altmış beş bin güvenlik görevlisi atanması için bütçe talep ettik, reddettiler. Değerli arkadaşlar, lisans öğrencileri için ödenen burs miktarı iki katına çıkmalı dedik, reddettiler. Engelli, engellilerin toplumsal hayata katılımı için yirmi milyar ek bütçe istedik, reddettiler. Kadının güçlendirilmesi programı için beş milyar ek bütçe istedik, reddettiler.
Yoksullukla mücadele programı için yüz milyar ek bütçe istedik, reddettiler. Bugün en büyük sorun emekliler. Emeklilerin maaşının en az asgari ücret olması için dört yüz milyar ek bütçe istedik, reddettiler. Şimdi soruyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarımdan, öğrenciden, öğretmenden ev kadına kadar, sağlıktan, yoksullukla mücadele programına kadar istedikleri haksız mıydı? Çok zor yerine getirilecek talepler miydi? Bunların hepsi reddedildi. Bu, bu bütçe ülkenin sorunlarını kapsayan bir bütçe değil. Ülkenin gerçekleriyle örtüşen bir bütçe değil. Ülkede kanayan yara, açlık, sefalet, barınma, öğrencilerin, gençlerin, çiftçinin sorunlarını çözecek bir bütçe değil. Aynı eleştirileri, aynı teklifleri, aynı söylemleri genel kurulda da söylemeye, talep etmeye devam edeceğiz. Biz seksen altı milyonu temsil ediyoruz. Biz onların sesiyiz. Ama üzülerek söylüyorum ki bir avuç zengin, yandaş, bir avuç AK Parti'nin arka bahçesinde dün eski Tarım Bakanı'nın itiraf ettiği gibi zenginleşen insanlar için mücadele ediyor. Bugün İç Tüzük otuz yedi T R T, T R T'deki seçilmiş siyasetçilerin yargılandığı davaların canlı yayınlanması için kanun teklifini veriyoruz. Bunu Sayın Bahçeli söyledi. Bunu birçok AK Parti siyasetçi söyledi. Biz de diyoruz ki hodri meydan. Kanun teklifini üç grup başkan vekili verdik. Bugün mecliste bu kanun teklifi görüşülecek. Kendine güvenen, topluma güvenen, eğer T R T'ye de güveniyorlarsa gelsinler bu yasayı geçirelim. Toplumdan hiçbir şey saklanmasın. Bizim alnımız açık. Bizde bir sıkıntı yok. Korktuğumuz hiçbir şey de yok. Bu kanun bugün gelsin. İ B B davası dahil bu ülkedeki seçilmiş tüm, tüm siyasetçilerin yargılandığı davaları T R T canlı yayınlasın. Halk görsün. Bu davalar hukuki mi? Adil mi? Bu davalarda gerçek deliller mi kullanılıyor? Vicdanlar karar versin. Hadi bakalım A K P, M H P grubu. Kendinize güveniyorsanız bu yasaya el kaldırın.
Evet, TÜİK Temmuz ve Eylül döneminde ekonominin üç nokta yedi büyüdüğünü açıklamış. Gerçekten rakamlar öyle mi? Eğer ekonomi bu kadar büyüyorsa neden milyonlarca insan açlık sınırının altında? Sokaktaki, sofradaki gerçekle TÜİK'in rakamları niye örtüşmüyor? Sormak isterim. Asgari ücret bugün Türkiye'deki tarihin en düşük seviyesinde alım gücü anlamında. Asgari ücreti belirleyemiyorlar. Asgari ücret, üzülerek söylüyorum, ilk on ayda elli bin lira değer kaybetmiş. Ve tarım on iki nokta yedi düşüş ama betonda on üç nokta dokuz artış. İnsanlar beton mu yiyor merak ediyorum. Beton mu yiyecek insanlar? TÜİK gerçekleri söylesin. Ekonomi büyüyorsa işsizlik neden artıyor? Ekonomi büyüyorsa insanlar neden evine ekmek götüremiyor? Ve en önemli bize bakan seksen altı milyona bakan sektör tarım on iki nokta yedilik ciddi bir düşüş yaşamış. Ya bunun bir izahı olmalı. TÜİK'i eleştirdiğimiz zaman bize dava açıyor. Bize dava açma kardeşim. Vicdanlı ol. seksen altı milyonun durumunu anlat. Senin görevin saray adına Excel tablosunda raporlar düzenlemek değil. Ekonomi büyüdüyse sofralar da büyümeli. Tarım sektörü küçülmemeli. Tek büyüyen sektör on üç nokta dokuz ile inşaat sektörü. Üzülerek söylüyorum ki beton yemiyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki sorunuz varsa alacağım.
Benim iki sorum olacak efendim. Birincisi Barzani'nin Şırnak Cizre'de ağırlanması sırasında ortaya çıkan görüntüler tartışıldı biliyorsunuz. Yanında beraberinde korumalar, üniformalı, askeri üniformalı, uzun namlulu silahlarla buna tepkiler geldi Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarından. En sonunda e, Sayın e, Bahçeli egemenliğimize e, aykırı dedi bu ve egemenliğimizin ihlali sayılır, tek kelimeyle rezalet dedi. Sizin e, yorumunuz ne olur? Az önce e, D E M grup toplantısı vardı. Orada e, Stockholm sendromu e, çıkışıyla ilgili Sayın Özgür Özel'in Tuncer Bakırhan'dan da cevap geldi. E, şu ana muhalefet partisi süreç karşıtlarının çekim merkezi olmaya adaysa büyük yanlış yapar. Buradan iktidara yürürüm stratejisi düşünüyorsa büyük kaybeder şeklinde bir E, tepkisi oldu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani e, biz de soruyoruz, neden bir halka aşağılayıcı sözler söylüyorsunuz Sayın Özel diyerek devam ediyor.
Öncelikle şunu söylemek isterim Barzani konusunda. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bakanları, Cumhurbaşkanı yabancı bir devlet ziyaretinde hiç böyle gittiği görüldü mü? Biz böyle gitmiyorsak bizim ülkemize nasıl böyle gelebiliyorlar? Bu bir, bu bir beka sorunudur. Bu bir güvenlik sorunudur. Ben valiye sormak isterim. O korumalar gelirken, o silahlar gelirken, ağır silahlar gelirken nasıl müdahale etmedin? Sen, sen benim valimsin, güvenliği sağlamak zorundasın. İçişleri Bakanı'nın oradaki temsilcisisin. Olacak şey mi? Evet, uzun süreden sonra Bahçeli ile ortak düşündüğümüz bir konu. Bu bir rezalettir. Bu ülkeyi bu hale getirmeyin. Hiç kimsenin Türkiye Cumhuriyeti'ni küçük düşürmeye ve bir beka sorunu yaratmaya hakkı yoktur. Ama üzülerek söylüyorum ki AK Parti'nin yirmi üç yıllık iktidarında benim Mehmetçiğimin, askerimin başına çuval takılır, cevap vermezsin, hesap sormazsın. otuz sekiz askerim şehit edilir, Putin'in kapısına gidersin. Benim iki tane askerim diri diri IŞİD canileri tarafından yakılır. Bilgi bile toplum alamaz, görüntülerden bunu öğreniriz. Olmaz. Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir devlettir. Buraya gelen tüm devlet başkanlarını da layıkıyla korumuştur, koruyacaktır. Hiç kimsenin bu ülkeye ağır silahla, koruma ordusuyla gelmek gibi bir lüksü, hakkı yoktur. Buna iktidarın tepki vermesi, özür dilemesi ve topluma hesap vermesi gerekmektedir.
Devlet Başkanı da bunu verdi.
Evet, yani kim olursa olsun diyorum bakın. Tüm diplomatlar olabilir, misafirler olabilir, devlet başkanları olabilir. Kim geliyorsa gelsin. Kimse buraya bu şartlarda gelemez. Ben genel bir çerçeve çiziyorum. Bu ülkenin güvenliğiyle ilgili hiçbir sıkıntı yoktur. Olamaz. Barzani gibi birisi buraya bu şartlarla geliyorsa iktidar bunun hesabını vermelidir. Kaldı ki devlet başkanları bile böyle gelemez diyorum bakın. Arada bir fark var. Gelelim Sayın Bakırhan'ın açıklamalarına. Bu açıklamanın süreçle bir alakası yok. Genel Başkanımızın bizlerin kastettiği şey şudur. yirmi üç yılın sonunda milyonlarca insan açlık sınırının altındaysa, bu ülkedeki hakim savcıların bile, genel kurulda bu konuyu konuşacağız, hukuki güvencesi yoksa, Türkiye'de büyük bir adalet sorunu varsa, büyük bir sefalet sorunu varsa, bir demokrasi sorunu varsa, on tane belediye başkanı bugün açığa alınmış kayyum varsa, beraat etmiş Ahmet Türk hala görevini iade edilmemişse, Selahattin Demirtaş A İ H M kararına rağmen hala cezaevindeyse, kimsenin takım tutar gibi parti tutmaması gerektiğini söylüyor. Biz söylüyoruz bunu. Eğer yirmi üç yıllık bu süreçte birkaç kez iktidar değişseydi, AK Parti iktidarı ve Cumhurbaşkanı bu halka, seçilmişlere, bizlere bu kadar fütursuz davranamazdı. Biz de olsak, DEM de olsa, İYİ Parti de olsa, A K P de olsa kötü yönetene cezayı keseceksin. Ve geldiğimiz noktada tam da Genel Başkanımızın dediği noktadır. Bunu alıp süreçle başka bir noktayla kıyaslamak doğru değildir. Ne dediğimiz, hangi amaçla dediğimiz net bir şekilde bellidir. Hiç konuyu saptırmaya gerek yok. Konuyu doğru yerden anlayalım. Genel Başkanımız da bu konuyla ilgili açıklamaları zaten yapmıştır.
Yani bu tartışma aslında İmralı'ya C H P'nin e, milletvekili göndermemesi noktasından çıktı. E, yani tartışmanın asıl şeyi bu ve bu noktaya geldi. Yani burada bir bir kopuş mu yaşanıyor? Yani e, DEM Parti ile e, şey açısından, hani siyasi çizgi noktasında, bakış açısı noktasında, yani muhalefet yaklaşımı.
Efendim bakın, biz bu ülkede barışın gelmesini, Kürt sorununun çözülmesini, bu meselenin kökünden artık halledilmesi gerektiğini, anaların ağlamaması gerektirdiğini istiyoruz. DEM istediği için de bu komisyonda değiliz. AK Parti istediği ya da istemediği için de bu komisyonda değiliz. Bizim seksen altı milyon olan sorumluluğumuzdan dolayı hep bu sorunun çözüm yerinin meclis olması gerektiğini söylediğimiz için buradayız. Biz halka hesap veririz. Hiçbir partiye, hiçbir kişiye de hesap vermeyiz. Bizim Kürdüyle, Alevisiyle, Arabıyla, Çerkeziyle, bu ülkede yaşayan tüm güzelliklerle beraber sorumluluğumuz onlara. O yüzden ee, biz sorumluluğumuzun farkındayız. Bu meselenin çözülmesini istiyoruz ama burası, çözüm yeri burası. Kaldı ki şunu da söylemek isterim. Biliyorsunuz ki Suriye'de yaşayan Arap Alevi yurttaşlarımız büyük bir saldırı altında.
Bir soykırım yapılıyor. Bu yönetim geldiğinde bu ülkenin Cumhurbaşkanı oradaki tüm etnik grupların haklarının güvence altına alacağını söylemişti. Şimdi kimse kusura bakmasın. Bu ülkede yaşayan milyonlarca Arap ve Alevi yurttaşımız var. Yüzyıllarca beraberce yaşadık. Onların Suriye'deki bu yurttaşlarımızla kan bağı var. Yakın bir tarihe kadar Lazkiye'den Hatay'a feribot seferleri yapılıyordu. Birbirlerine ev ziyaretleri yapılıyordu. O yüzden bir kez daha buradan sesleniyorum. Dünyaya sesleniyorum, Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum, Dışişleri Bakanı'na sesleniyorum. Alevi kıyımı yapılıyor. Göz göre göre yapılıyor. Çocuk, kadın, genç demeden insanlar öldürülüyor. Bu katliama da son verin. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan bunun güvencesini vermişti ama görünen tablo o değil. Bundan beş ay önce aynı şeyler yaşandı. Hatay'da mitingler yaptık. Buradan bir daha sesleniyorum. Orada bir katliam var. Bunu, bunu mutlaka durdurmalıyız. Öncelikle biz ülke olarak sınırımızda olan bu vahşeti durdurmalıyız diyorum. Teşekkür ediyorum.